Sistem ayarları, tanımlar, genel, zamanlanmış görevler ekranına gelinir. Sol alt köşede bulunan ekle butonu ile görev ekranı açılır. Kod bilgisi, açıklama bilgisi girilir. Görev için zamanlama kuralı belirtilir. Görev tanımı ekranına gelinir ve görev şablonu oluşturulur. Görev süresi, görev önceliği belirlenir. İşlemler altında ilgili iş ürünü seçilir. İşlem çalışma parametresinde iş ürünü nesnesi seçilir. Kaydet butonu ile kaydedilir. Görevli olan kişi seçilir. Çalışma parametresinden firma bilgileri kontrol edilir ve görev kaydedilir.